Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde bir apartmanın bodrum katında yakılan mangal ateşini yangın zanneden bina sakinleri büyük korku yaşadı. Yangın ihbarı üzerine itfaiye ekipleri binaya gelirken, vatandaşlar mangal yakanlara tepki gösterdi.
Ne yanmış?
Mangal yapmışlar Bodrum'da kardeşim.
Bodrum katında mangal yakmışlar. Mangal yapmış, bırakmışlar. Yani kimin yaktı da bilinmiyor.
Mangal yeri mi orası? Kaç tane bina daha can taşıyor. Can taşıyor burada yani sonuçta. Taraf doğalgazdı. Cam var burada. Böyle saçmalık mı olur?
Bodrum katta mangal keyfi buradaki apartman sakinlerini çileden çıkarmış resmen.
Doğru ya. Buna bak kaç kişi, kaç tane cam var burada. Önemli olan cam değil mi Seda?
Kim yakmış bunu be?
Evin içinde mi yapacağız?
Ya ne tepkimiz olabilir ki?
Apartman sakinin bu mangal yapanlar.
Başka kim olabilir abi ya? Apartman sakini
Yani Bodrum'da mangal keyfi olabilir mi yani?
Ya yok, adam mangal yapacaktı. Olay bu abi.
Sosyal medya.